Çalışma raporumuzun, kesin hesapların ve denetleme kurulu raporumuzun hakkında görüş getirmek isteyen var mı? Görüşülmesi maddesindeyiz çünkü. Yok herhalde. Bu şekilde bunu oylarınıza sunuyorum. Ayrı ayrı görüşülmesi tabii. Önce yönetim kurulu görüş yok. Denetim kurulu raporu için görüşmek isteyen var mı? Yok. Teşekkür ediyorum. O zaman yönetim ve denetim kurullarını ayrı ayrı ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kim? Ama söz... Tamam peki. Buyurun. Görüş var mı? Başka bir şey? Yok. Peki. Bu şekliyle oylarınıza sunuyorum raporlarımızı. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkürler. Ee, yönetim ve denetleme kurullarının ayrı ayrı ibralarınıza sunuyorum. İbra edenler, etmeyenler oy birliğiyle ibra edilmiştir. Çok teşekkürler. onuncu maddemizdeyiz. Ee, yeni dönem için üye giriş ve üyelik aidatlarının belirlenmesi hususunun görüşülmesiyle ilgili görüş ve öneri getiren arkadaşımız var mı?
Onu tekrar eder misiniz?
Pardon, ses gelmemiş. Yeni dönem için üye giriş aidatı ve yıllık üyelik aidatı ile ilgili, bunun belirlenmesi hususuyla ilgili görüşü olan ya da bir önerisi olan?
Buluruz ya. Biz bir, bir araba geldiğimiz için bizde yok sıkıntı. Ama buluruz, merak etme. Biraz evet, biraz bir problem var.
Üye giriş aidatının yüz yirmi lira ve yıllık üye aidatının, aidatının yüz yirmi lira olarak mevcut şekliyle devam ettirilmesinin uygun olacağını arz ederiz. Saygılarımızla önerge sahipleri Ali Önder Biter, Biçer, Fatma Gürel, Tijen Türk, Yadigar Şengül, Suat Antik, Kenan Karataş, Nevin Küs.
Evet, mevcut şekliyle devam etmesini oylarınıza sunuyorum. Bu verilen önerge gereği oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, önergemiz oy birliğiyle kabul edilmiştir. Görüyorum Nermin'cim, görüyorum. Teşekkürler.
on yedi yaşında olunca.
Evet, yeni çalışma dönemi bütçemizin okunması, görüşülmesi bölümündeyiz. Elinizdeki kitapçıkta bu bütçe yine yer alıyor arkadaşlar. Okunmadan e, görüşmek, görüş getirmek isteyen var mı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkürler. E, seçimde kullanacağımız oy pusulaları şeklinin görüşülmesi gündemindeyiz. Bununla ilgili görüş getirmek isteyen ya da önerge vermek isteyen var mı? Oy pusulalarının.
Bir sandık. Bugün onun ben ofiste eczanede gözünü hatırlıyor musun? Şeffaf bir şeyimiz vardı.
Oy pusulaları şeklinin görüşülmesiyle ilgili dernek başkanımın bir görüşü var sanırım. Kısaca Ali Başkanım.
Teşekkür ediyorum Sayın Divan. Ee, daha önceki usulün devam ettirilmesini açık oy gizli tasdikle e, sürecin tamamlanmasını rica ediyoruz. Blok, blok, blok liste. Blok liste. Hı, evet.
Tamam, seçimde kullanılacak oy pusulalarının blok olarak kullanılması önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Seçime katılacak adaylarımızın listelerinin divana bildirilmesi sürecindeyiz. Bu konuda lütfen bir çalışmanız varsa aday bildirimini divana bekliyoruz.
Neyse ki toparladık. Dayar baba eksik kaldı da müdahale et. Hakkın varsa.
Yahya Başkanım iki liste çıkacak demişti. Bekliyorum iki listeyi de. Üsküdar'ın tarihinde pek yoktur ama.
Keşke olsa güzel bir şey olur.
Adayımız mı yok yoksa? Aman Allah.
Cumhur adayı. Cumhur mu adayı?
Ali Başkanım.
Başkan. Araba var mı? Geliyor musun? Yok. Ne oldu? Kadıköy. Kadıköy'e geliyor musun?
Ha.
Yavaş yavaş çıkacağım ben.
Tamam, beraber, beraber çıkalım.
Eminönü'nde Mustafa Başkan'ı da
Tamam olacak.
Di- divanımıza bir liste geldi.
Beraber çıkalım.
Başka listesi, önerisi olan var mı? Yok. İzninizle gelen listeyi oku- okuyoruz.
Yönetim Kurulu asil üyeleri adı soyadı olarak devam ediyorum. <laughs> Ali Önder Biter, Kenan Karataş, Fatma Gürel, Tijen Türk, Yadigar Şengül, Nevin Küsçü, Beyhan Muti. Yedek üyeleri Nilgün Komar, Uğur Yılmaz, Meral Antik, Mehmet Yenilmez, Erol Abay, Gülşen Kılıç, Perihan Kurtoğlu. Denetim Kurulu asil üyeleri İskender Özkiper, Ülkü Paker, Nurtin, Nurten Demirel. Denetim Kurulu yedek üyeleri Metin Ataman, Tülin Aka, Burcu Arslan. Onur Kurulu asil üyeleri Suat Antik, Sezen Karan, Nermin Bulut. Onur Kurulu yedek üyeleri Ali Özcan, Tarık Demirkesen, Recep Cengiz Biçer. Delegasyon heyeti asil üyeleri Ayşin Hangül Sanverdi, Fatma Ölmez, Fatma Uygun, Cumhur Karatepe, Cengiz Özbaltacı, Ali Özcan, Cemil Nizam Atilla, Hacı Bayram Özer, Nurten Demirel.
Delegasyon heyeti yedek üyeleri Aziz Yağmur, Levent Uzun, İlker Kütük, Recep Cengiz Biçer, Barış Emre, Enes Güneş, Kadir Macit, Funda Kuru, Turan Agis.
Teşekkür ederim. Şimdi izninizle yönetim kurulu asıl üyelerimizin e, bu listeyi oylatıyor muyuz başkanım?
Tanıtıma.
Tamam. Önce bir tanıtım yapalım, sonra seçime geçelim izninizle. Evet, lütfen Ali Başkanımız göreve devam ediyor zaten. Ali Önder Biter, Kenan Karataş, Fatma Gürel, Tijen Türk, Yadigar Şengül, Nevin Küskü ve Beyan Muti'yi davet ediyorum sahneye lütfen. Adaylarımızı tanıyalım alkışlarla. Başarılar diliyoruz kendilerine. Denetim Kurulu asıl üyelerimiz de gelebilir. İskender Özkiper, Ülkü Paker, Nurten Demirel, lütfen sizleri de bekliyoruz. Onur Kurulu üyelerimiz Suat Antik, Sezen Karan, Nermin Bulut sahneye bekleniyorsunuz. Nermin Bulut, Sezen Karan.
Gel arkadaşım, yaşlılar böyle işte. Vallahi.
Bütün adaylarımıza başarılar diliyoruz. Yeni seçilecek arkadaşlarımıza görevlerinde başarılar diliyoruz. Görevi devreden arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerine, yüreklerine sağlık.
Açtım maskemi bir daha. Maskeli daha güzeldir.
Evet. Teşekkür ederim başkanım. Arkadaşlarım şimdi seçime geçeceğiz. Seçim öncesi sandık kurulumuzu oluşturmak üzere kısa bir ara rica ediyorum. Bu arada çok güzel kokular geliyor. Çay, kahve ikram. Buyurun ve küçük bir ara lütfen. Teşekkürler.